Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Programımıza Benim Fakülteme devam ediyoruz. Bugün Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük bölümünü tanıyacağız hep birlikte. Neler oluyor, neler bitiyor, nasıl dersleri var hepsine bakacağız. İlayda Boşgelmez bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Seni tanıyalım.
Ben İlayda Boşgelmez, Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Bölümü öğrencisiyim. Üçüncü sınıfı bitirdim, dörde geçtim.
Hı hı. Nerelisin?
Branşım yüzme, Ispartalıyım.
Ispartalısın.
Aynen öyle.
Branşın yüzme.
Evet.
Anladığım kadarıyla antrenörlük bölümünü kazandıktan sonra herhalde branşlaşıyorsunuz. Şimdi branşın yüzme, nasıl branşlaşıyorsunuz, ne oluyor, nasıl, daha doğrusu nasıl giriş yapıyorsunuz bu okula?
Hı hı.
Yani antrenörlük bölümüne ben giriş yapsam şu anda nasıl giriş yapmam gerekiyor?
Antrenörlük bölümüne ben giriyorken lisans zorunluluğu vardı ve bizim belli bir sene lisansımız olması gerekiyordu. Lisansımızı sunduktan sonra da yetenek sınavına tabi tutuluyoruz ve daha sonrasında giriyoruz.
Tabii bu lisans sözünü kesiyorum. Lisansdan bahsediyoruz. Bu yüksek öğretim kurumlarındaki lisans değil mesela, yani herhangi bir üniversite bölümü değil, spor lisansı.
Evet, Gençlik Spor'un verdiği spor lisansı, evet.
Evet. Hı hı. Evet. Daha sonra bunu istiyorlardı.
Hı hı. İlk başta lisansınızı sunuyorsunuz. Yani belli bir sene dediğim gibi lisansınız olması gerekiyor.
Hı hı.
Daha sonrasında yetenek sınavına tabi tutuluyor ve en iyi olanlar okula alınıyor.
Senin bu şekilde miydi?
Puanla beraber yetenek sınavı. Evet, ben bu şekilde girdim.
Yüzme de lisansın vardı ve başvurdun.
Evet.
Biraz o süreci anlatır mısın bize?
Hı hı. Ben aslında branşım yüzme ama yetenek sınavımız bizim karadaydı. Yani kendi branşıma özgü bir yetenek sınavına tabi tutulmadım. Yine de çok zor değil yetenek sınavımız. Öyle yetenek sınavına girdim. Sonra kazandım. Zaten biz antrenörlük bölümü olarak ilk öğrenciyiz. Daha öncesinde dördüncü bir sınıf yok. Biz ilk öğrenciyiz.
Aa, çok iyi.
Evet.
Çok güzel. İlk mezunları siz olacaksınız.
Aynen, kesinlikle.
Peki herhangi bir sınav istiyorlar mı? Mesela bu TYT, AYT'ye falan giriliyor ya, antrenörlükte bunu istiyor mu şu anda?
Evet, TYT'de ben giriyorken 200 puan minimum almamız gerekiyordu.
Hı hı, hı hı. Onun üzerine de hem lisans hem de barajı bu sınavı geçmek, yetenek sınavını geçmek gerekiyor.
Aynen. Hem lisans, evet, hem sınav, lisans hepsi beraber.
Şimdi antrenörlük denildiği zaman yani böyle antrenörlük genel bir isim ya. Başladığınız zaman işte yüzme antrenörlüğü, işte ne bileyim başka bir branşta boks antrenörlüğü diye ayrılıyor mu? Yoksa nasıl oluyor? Biraz derslerden, o ayrılmalardan bahseder misin?
Tabii ki mesela biz sınıfımızda 5-6 farklı branşı barındırıyoruz. Yüzme, basketbol, futbol, voleybol, handball gibi bölümler var.
Hı hı.
Herkesin gördüğü genel antrenman bilgisi diye bir dersimiz var. Bir de hepimizin kendi uzmanlık dersini gördüğü, farklı hocalarla gördüğü dersler var. Yani basketbol antrenörü olmak istiyorsanız farklı bir hocanız var. Benim antrenör hocam farklı.
Hı hı. Hı hı.
Ama hepimizin ana dersleri de var. Sadece uzmanlık derslerinde ayrılıyoruz.
Hı hı. Aslında şey gibi böyle, böyle yüksek lisans yapar gibi bir tamamen hepinizin ortak havuzda buluştuğu dersleri var. Bir de danışman hocalarınız gibi sizin branş dersleriniz var.
Evet. Evet, hepimizin ayrı ayrı branşları var, evet.
Peki biz yüzmede şu an ilerleyeceğiz o zaman.
Hı hı.
Peki ilk sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta neler görüyorsunuz? Sadece teorik mi? Mesela havuzla ne zaman haşır neşir daha çok oluyorsunuz? Uygulamalar ne zaman oluyor?
Aslında bizim hem uygulama hem teorik derslerimiz aynı anda gidiyor. İlk seneden itibaren hem uygulama derslerimiz oldu hem teorik derslerimiz oldu. O yüzden ilk sene direkt havuzla hocayla beraber çalışarak yardım ettiğim ve antrenörlük yapmayı o anda öğrendiğimi söyleyebilirim.
Hı hı.
Ve aynı zamanda da teorik dersleri alttan işlemeye devam ediyoruz.
Hı hı. Peki mesela bir yüzme antrenörünün ya da yüzme antrenörlüğü üzerinde uzmanlık yapan birinin her türlü yüzme şeklini biliyor olması gerekiyor mu?
Tabii ki. Tabii ki. Zaten lisansımızı almamız için aslında en başında çocukken bütün branşları bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani ben serbestçiyim.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Yani uzun metre serbest yüzmeyi çok severim. Diğer branşım da sırt.
Peki.
Evet.
Biraz ders isimlerinden bahseder misin? Yani nasıl ders isimleri olabilir bir antrenörlük bölümünde merak ediyorum.
Mesela benim en çok dikkatimi çeken spor psikolojisiydi.
Hı hı.
Biraz ona ilgim vardı ve çok hoşuma gitmişti gerçekten. Çünkü sadece tek bir yerden ele almıyorlar. Aynı zamanda spor felsefesi ve olimpizm dersimiz de var.
Hı hı.
Sadece insan bedenine bakmıyor. Aynı zamanda ruhuna da bakıyor. Nasıl olması gerektiğine de bakıyor. Her açıdan farklı derslerimiz var ve aynı zamanda mesela ilk yardım dersi de alıyoruz tabii ki. Olması gerektiği gibi. O yüzden çok değişik gelmişti bana da spor psikolojisi dersimizin olması. Tek yerden bakmıyorsun sonuçta olaya.
Hı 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 hı.
Gerçekten insanın neden sporcu olması gerektiğini de öğreniyorsun. Nasıl sporcu olması gerektiğini de öğreniyorsun. Neler yapması ve yapmaması gerektiğini öğreniyorsun. Ve bunu nasıl öğretmen gerektiğini de öğretiyorsun aynı zamanda.
Bizim ülkemizde şey yüzme konusunda evet böyle hani yüzme bilmeyen kişilerin olduğu çok fazla olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarınızdan falan şey bana yüzme öğretir misin falan.
Çok, her zaman <laughs> sürekli.
<laughs> Çok güzel değil mi böyle?
Ki seçmeli derslerimiz de var zaten. Mesela bu sene zorunlu yüzmemiz vardı.
Hı hı.
Herkes mecburen o yüzmeyi öğrenecekti.
Çok güzel yani böyle bir ders düşünelim. Ben okula gidiyorum diyorsun, derse gidiyorum ama havuza giriyorsun. Çok güzel.
Evet.
Ama tabii zorlukları vardır diye düşünüyorum. Mesela en zorlandığın ne oldu senin?
Jimnastikte çok zorlandım. Bizim ilk senemizde jimnastik zorunlu jimnastiğimiz vardı ve hani vücudum <laughs> her dönem, her sene zorunlu spor derslerimiz oluyor.
Ha, biraz bu derslerden bahset bize.
Misal ilk sene jimnastik vardı. İkinci sene tabii online olarak geçti ama kamçılık dersimiz vardı. Üçüncü senesinde seçmeli yüzme dersimiz vardı ve aynı zamanda bunun yanında seçmeli derslerimiz de var. Biz hem seçmeli tenise gidiyorduk hem zorunlu yüzmemiz vardı. Artı herkesin zorunlu branş dersleri var. Yani aslında uygulama derslerimiz teorik derslerimizde 50-50 gidiyor gerçekten.
Hı hı. Evet.
Sürekli bir iş içerisindeyiz, koşuşturma içerisindeyiz. Tabii bu aktif olmamıza da yol açıyor. Yani hep sportif kalıyoruz.
Sen jimnastikte zorlandın.
Evet, jimnastikte zorlandım. Yani hiç görmediğim için çocukluğumda da direkt yüzmeyle spora girdiğim için jimnastikte gerçekten zorlandım.
Hı hı.
Bir yerden sonra amuda kalkmak olsun, ne bileyim koreografi yapmamız falan gerekti finalde.
Hı hı. Hı hı.
Cidden zorlanmıştım o zaman. Yani mesela sınavlarımızda hem teorik hem uygulama oluyor.
Sınavlarınız nasıl oluyor? Tam onu soracağım mesela. Mesela uygulama mesela ne diyor?
İkisi birden.
İşte serbest, işte ne bileyim 500 metre yüzeceksin falan gibi mi?
Yok, mesela tenisten örnek vereyim. Tenisle ilgili teknik, tenis teknikleriyle ilgili ya da tenisin saha ölçüleri vesaire ama uygulamaya geldiğimiz zaman bayağı tenis oynuyoruz.
Peki ne yapılıyor? Yani ben yüzme antrenörlüğü okuduğumda uygulamada bana mesela nasıl bir sınav yapacaklar?
Hı hı. Yüzme antrenörü olduğun için tabii doğal olarak yüzmeyi de bilmen gerekiyor ve daha çok ilk öğrettiğimizde istediğimiz atıyorum 25 serbest, 25 sırt değil, daha uzun, daha zorlu sınavlar oluyor.
Hı hı. Peki senin yüzme branşları içerisinde mesela en sevdiğin ve en zorlandığın hangisi?
Benim en zorlandığım kelebek. Gerçekten <laughs> kelebek yüzmeyi sevmiyorum ama yüzmeyi çok, yani serbest stili çok seviyorum. Zaten kendim yarışlarda 800 serbest, 400 serbest, 1500 serbest yüzerdim. Hep uzun metre yüzerdim.
Çok iyi ya. Peki hocalarınla aran nasıl?
Hocalarımla aram iyi. İletişim kurabiliyoruz çünkü fakültemiz aslında çok büyük bir fakülte değil. Hocaları da uygulama derslerde de gördüğümüz için daha samimi oluyoruz. Biraz daha lise ortamı gibi oluyor.
Hı hı.
Hani akademisyenmişsiniz gibi hissettirmiyorlar size.
Hı hı.
Antrenör gerçekten koç gibiler ve gidip danışabiliyorsun, soru sorabiliyorsun, yardım alabiliyorsun. O konuda yani bence diğer bölümlere oranla biraz daha samimiyiz hocalarla.
Hı hı. Tabii şey, bir de ilk mezunları olacaksınız.
Evet, kesinlikle o konuda üstümüze çok düşüyorlar.
Bir de ilk göz ağrının. Hı hı.
Herkes en iyi hocaları size veriyoruz diyor.
Hı hı.
Sizin için çok, hani sizin çok üzerinize düşüyoruz diyor. Cidden o var.
Peki ne olacak? Bunu bitirdiniz bu bölümü. Antrenör oluyorsunuz değil mi?
Evet.
Yüzme antrenörü.
Evet, yani ben yüzme antrenörü oluyorum ama 4 senenin sonunda sınava girerek farklı bir branş seçebiliyoruz. Misal seçmeli derslerde, seçtiğimiz derslerle ilgili atıyorum ben teniste antrenörlük alabiliyorum sınavına girerek en sonunda.
Tenis. Çok güzel.
Ya aslında keşke şey de olsaymış. Mesela insanlar hani yüzme biliyor ama işte lisansı olmadan hani buraya girebiliyor olmaları güzel olmaz mıydı?
Bu sene mesela birinci sınıflar pandemi dolayısıyla lisans alamadıkları için aslında öyle giriş yaptılar ve bizim mesela bölümümüzde yüzme tam olarak bilmeyen, yani şey olarak teorik bilmeyen ama yüzme bilen, yavaş yavaş öğrenen öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Birinci sınıftaki öğrenciler öyle. Biz öğrettik onlara da.
Değil mi? Yani benim yüzmemle tabii ki senin yüzmen arasında ciddi bir fark olacaktır. Çok güzel, bilmiyorum. Çok eğlenceli geliyor böyle bölümler bana.
Cidden anlattığım zaman zaten herkes çok şaşırıyor. Tenis dersim var. Nasıl ya, gidip tenis mi oynuyorsun? Ya da yüzme dersi var. Oha, havuza mı gidiyorsunuz falan oluyor. Cidden o konuda çok eğlenceli.
Üniversite de aslında bu konuda şanslı.
Evet, bizim tesislerimiz çok fazla. Hani yüzme tesisi olarak çoğu okuldan daha iyiyiz. Çünkü tam olimpik bir havuza sahibiz. Hiçbir zaman sıkıntı yaşamıyoruz bu konuda. Diğer branşlarda da aynı şekilde. Zaten okulumuz spor salonunun yanındaki o şeyler yani ibaret.
Evet. Çok iyi yani tenis kortu o batıda doğuda ayrı ayrı kortların olması çok daha avantajlı yani okulun bu konudaki imkanları da çok güzel.
Evet. Evet, iki farklı var. Evet.
Ya kaç metre oluyor sizin havuzunuz şimdi?
Derinliği 2,30, genişliği 50 metre.
Çok iyi. Bir bu kadar yıldır buradayım, bir gidemedim, gideceğim.
Çok uzun. <laughs> Gidin, kesinlikle tavsiye ederim.
<laughs> Peki son sınıfta ne yapacaksınız?
Son sınıfta bizim stajımız var. Aynı zamanda bitirme ödevimiz de var.
Hı hı.
Tabii antrenör olduğumuz için stajlarımızı gençlik sporda veya kulüplerde yapıyoruz. İki dönem yapıyoruz. İki farklı dönem yapıyoruz. En sonunda da ödev yapıyoruz ve mezun oluyoruz. Evet.
Mezun oluyorsun. Staj da çok artısı kattığını düşünüyorum böyle bir şeyin. Yani sahaya inmek bu noktada daha da avantajlıdır diye düşünüyorum.
Kesinlikle evet.
Aslında bir nevi işte öğretmenlik yapıyorsunuz diyebiliriz bu noktada. Peki İlayda, benim fakültem diye başlayan bir cümlen olsa nasıl devam eder?
Benim fakültem sporcuları ve spor yapmak isteyenleri gerçekten bilimsel yollarla eğiten bir fakülte.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
İyi ki geldin, iyi ki bizimle birlikteydin, vakit ayırdın.
Sağ olun.
Bugün Spor Bilimleri Fakültesinden İlayda Boş Gelmez bizlerle birlikte oldu.
Teşekkürler.
Antrenörlük bölümünü hep birlikte tanıdık. Bir sonraki bölümde karşınızda olacağız. Son bölümle karşınızda olacağız diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.